Anlamadım Ada. Mor ışık mı?
Evet anne, mor ışık. Mesela bir tane YouTuber önemli olarak denedi. Mesela elini, elini hapşurdu yanlışlıkla ama yani şöyle yani bütün önlemler var.
Nasıl yani?
Dezenfektanlar, mesela sonrasında kolonyalar. Mesela on, o, o mesela gerçek böyle doktor kıyafeti giyip öyle denedi zaten. Eldiveni falan vardı. Öyle denedi bir tane YouTuber. Sonrasında mesela o, mışı, o mor ışıktan aldı. Sonrasında eline anlık sürdü, bildiğimiz yüzüne sürdüğümüz anlık açık renkli. Sonrasında dedi, dedi ki hadi gel sen de bir deneyelim dedi. Merhaba merhaba el sıkışalım dedi. Sonrasında açtı elini. Onun eline de birazcık anlık sürdü. Sonrasında elini aç anne.
Şu bildiğimiz allık mı yüzümüze sürdüğümüz?
He, bildiğimiz yüzümüze sürdüğümüz anlık. Sonrasında açıyorsun ya, mor ışığı tutuyorsun. iki dakikada buraların hepsi bulaşmış oluyor.
Hmm. Ben bilmiyorum, bizde yok mor ışık.
İnternetten alabiliriz. Satılıyor.
Hmm. Tamam, bakarız.
Hı hı.
Sen baktın mı internete?
Bakmadım ama satılıyordur. Çünkü haberlerde dedi ya mor ışık gösteriyor diye. Mesela diyelim ben elime böyle <laughs> böyle hapşurdum. Açtım böyle dolabı. Mesela karar vereyim ne alacağım diye. Sonrasında vazgeçtim. Çünkü mesela bazı yerlere anlık sürmemize gerek olmuyor mesela buraya. Direkt böyle tutuyorsun mor ışığı. Bir de şöyle bir şey var.
Oraya allık sürmeye gerek olmuyor mu dokunduğun yerlere?
Ve sadece böyle, böyle metal ki mesela metal eşyalara sonrasında tutuyorsun, iki dakikada burasının hepsi kaplanmış oluyor. Mesela bu da dondurucu da aynı şey. Mesela nasıl açılıyor?
Şurada.
Ha. Mesela ben bunu açtım. Dondurucudan tavuk çıkardım şurada. Hayali bir tavuk düşün. Tavuğu elledim, yaptım. Sonrasında tavuğa bir tut bakalım. Böyle bütün hepsi koronavirüs tavuk.
Allah korusun.
Sonrasında diyelim pişirdim ocakta. Ocakta. Burası da.
Pişince de mi oluyor?
Tabii.
Yok artık.
O yağ var ya, o yağ. O yağ oradaki içinde olduğu için oluyor. Ama bu sebep yağdan böyle şey yapılan bir şey değil. Elden geçen bir şey.
Ne yapacağız peki ya?
Bunun için dezenfektanlarımızı, kolonyalarımızı alacağız. Her gün mesela diyelim ya elimize hapşurduk. Direkt dezenfektan ya da kolonya. Ama kolonya daha tercih edilir.
Sen yapıyor musun?
Yapıyorum tabii. Mesela ben böyle öksürüyorum. Eğer mendil bulamazsak şeyle öksürebilirsiniz kıyafetinize yani. Onda bir sorun olmuyor. Direkt emdiği için zaten. Değil mi?
Anladım. Peki tamam. Teşekkür ederim adacığım.